Burası dünyanın üzüm başkenti Manisa Salihli, Taytan Mahallesi. Burada bırakın e, Türkiye'yi, dünyanın en verimli, en kaliteli üzümleri yetişir. Geçtiğimiz yıl T M O'nun açıklamış olduğu bir fiyat vardı. O bize bir nebze olsa da bir nefes aldırdı. Ama bu yılki açıklanan fiyatın üstüne şoka uğradık. Hemen ardından TARİŞ'in açıklamış olduğu iki gün önceki fiyat ve TARİŞ'in kapanması sonucu piyasalar iyice çöktü ve nefes alamayız hale geldik. Ee, geçen senekiyle bu seneki fiyatlar arasında e, maliyetlerde yüzde yetmiş fark var. Ama sattığımız ürünlerde yüzde dört artış var. Bu da bizi kurtarmıyor. Kökleme işlemlerimizi şöyle yapıyoruz. Önce bağlarımızı buduyoruz. Sonra tellerimizi, direklerimizi, damlama malzemelerimizi toplayıp e, tarlanın dışına çıkartıp tarlamızı temizleyip sonra da tarlamızı sürüp yeni mahsullere, yeni hayallere, yeni umutlara yelken açıyoruz.